Öğretmenleri konuşacağız. Aynı sınıflarda aynı sorumlulukla görev yapmalarına rağmen güvencesiz çalışma, düşük ücret ve özlük haklarındaki eksikliklerle mücadele eden ücretli öğretmenlerin sesi olmak üzere. Yayınımızda Ücretli Öğretmenler Derneği Genel Başkanı Levent Atasoy var. Levent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
E, Levent Bey, öncelikle mevcut e, tabloyu anlamak adına sorayım. E, Türkiye'de bugün kaç ücretli öğretmen görev yapıyor ve bu sayı bize eğitim sisteminin e, hangi sorunlarını gösteriyor?
Ee, öncelikle siz e, çok güzel tarif ettiniz yayına başlamadan önce. E, kadrolu arkadaşlarımız ile aynı işi yapmamıza rağmen e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, kas sistemi altı, e, adı altında kölelik sistemi içinde çalışıyoruz. Biz buna bu tabiri kullanıyoruz. Siz de çok güzel dile getirdiniz. E, şu an e, ücretli öğretmenlerin sayısının biz en az seksen doksan bin olduğunu düşünüyoruz. Bu sayı zaten gün geçtikçe artıyor. Nasıl artıyor? Ee, şu an A G S sınavıyla beraber sadece on on beş bin ücretli öğretmen, e, pardon, e, kadrolu öğretmen ataması yaptılar. Bu sayı çok az olduğu için bir görevlendirme yapılmadı ve ücretli öğretmen görevlendirmesi yapıyorlar. Bu sayının yaklaşık bir seksen doksan bin civarı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sürekli bir sirkülasyon oluyor. E, il e, tayinleri ya da eş tayinleri falan. Ama sayımız en az seksen doksan bin diye düşünüyoruz.
E, Levent Bey, sorunlarınızı aslında sizden dinleyelim. Şimdi ücretli öğretmenler kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlerle aynı işi yapmalarına rağmen e, ücret, sigorta ve e, özlük hakları açısından ciddi farklarla karşı karşıya. E, en yakıcı sorun ne? Neler söylersiniz?
Şimdi e, sorunun neresinden başlayacağımızı inanın bilmiyoruz Deniz Hanım. E, mağduriyetler çok fazla. Biz kendimizi toplumun en mağdur kesimi olarak e, lanse ediyoruz. Hiçbir meslek grubunda e, ücretli tabiriyle çalışan bir kesim yok. Ücretli polis yok. Ücretli doktor yok. Ücretli milletvekili yok. Ücretli bakan yok. Ama biz nedense eğitimin e, sisteminde toplumun aydın kesimlerini yetiştiren biz öğretmenleri ücretli öğretmen adı altında ucuz işçi olarak bakanlık resmen sömürüyor. Biz buna sömürü sistemi diyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bu sistem, bu sistem adı altında çalışan bir meslek erbabı yok. Zaten bu anayasaya da aykırı. Biz bununla ilgili suç duyurularını ve gerekli davalarda açtık dernek olarak. Geçen yine Aksaray'da ve e, Ankara'da, İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığı hakkında suç duyurularında başvurularında yaptık. Bununla ilgili de inşallah ciddiye alınır. Ee, bizim sorunlarımız çok fazla. Öncelikle Kadro sorunumuz var. E, biz uzun yıllardır çalışan arkadaşlarımız, biz bunlara emektar diyoruz. E, tecrübeyle piştik, e, liyakat sahibiyiz. Hepimiz iki üç tane üniversite bitirmişiz. Sadece kontenjandan ötürü mağdur edilmiş öğretmenleriz. Yeterli, yeterli alım olmadığı için. E, ve hepimiz A G S sınavına giriyoruz. Uzun yıllar çalışmışız. beş, on, on beş yıl çalışmışız. Yaşlarımız otuz beş, kırk, elli olmuş. Artık bir atamayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. İkinci önemli bir konu da emeklilik. Malum biliyorsunuz E Y T çıktı, emeklilik sistemi çıktı. Ama on on beş sene çalışan bir ücretli öğretmenin yıllardır S G K primi yarım yattığı için şu an emekli olamadılar. Yani on sene çalışmış bir ücretli öğretmenin sigorta primi şu an bin iki bin e, civarında. Yani gidip de e, bu arkadaşlarımız emekli olamadılar. Bununla ilgili e, ivedilikle bir düzenlemenin yapılmasını istiyoruz biz. E, diğer önemli bir konuya da geçersek, ben şimdi sıraladım, yayına hazırlıklı geldim biraz.
Tabii buyurun.
E, özlük hakları. Özlük haklarımız yok bizim. Bir ücretli öğretmenin özlük hakkı yok. Ücretli öğretmenler kadroluyla aynı işi yapıyorlar. Sizin çok güzel e, başladığınız söze. E, okullarda çalışıyorlar. Aynı işi yapıyorlar. Aynı mesai. Kadro öğretmen seksen yüz bin arası maaş alıyor ama ücretli öğretmen inanın Ocak ayında on beş bin lira aldık biz şu an. on beş bin lira. Ve e, ülkede bir, ülkede bir öğretmen on beş lira maaşla çalışıyor.
Asgari ücretin altında kal.
Bütün bir sene itibariyle bütün bir sene itibariyle ücretli öğretmenlerin maksimum aldıkları ücret iki ay tam maaş yatıyor. Ve diğer bütün aylarda ara tatiller, dönem tatilleri, kar tatiller, milli bayramlar, dini, dini bayramlarda biz maaşın, bizim maaşımız o üç kuruş olan maaş da kesiliyor. Arkadaşlarımız pencere kenarında kar yağmasın diye dua ediyorlar Deniz Hanım. Niye? Kadrolu arkadaşın maaşı kesilmiyor ama ücretlinin on beş yirmi bin liralık maaşı da kesiliyor maalesef. Bununla ilgili mağduriyetler çok fazla. Bununla ilgili e, biz zaten çalışmalarımızı dernek olarak yapıyoruz. Diğer önemli bir konu da sendikal haklarımız. Bizim bir sendikal temsiliyetimiz yok. Sendikalar bize sahip çıkmıyor. Ücretli öğretmenlerin sendika üyeliği yok. Biz sendikalara üye olamıyoruz. O yüzden sendikal haklarımız olmadığı için bize sendikalar da sahip çıkmıyor.
Yani biz toplum tarafından, yani eğitim sistemi tarafından köşeye atılmış, bir nevi sene içinde kullanılmış, sonra da posası çıkarılmış, yani uzun süre çalışılmış, hiçbir hakları olmadan sömürü sistemi altında yıllarca çalıştırılmış, çalıştırılmış insanlarız. Çok üzülüyoruz. Gerçekten yani nereden tutarsa tutalım e, mağduriyet akıyor. Yani e, arkadaşlarımız çok zor durumda. Birçoğu arkadaş, arkadaşlarımızın yuva kuramamışlar. Birçoğu e, psikolojileri bozulmuş. Bunlar hep öğretmenlik mezunu arkadaşlarımız. Formasyonu olan arkadaşlarımız. Birçoğunda bozulmuş düzenleri e, alt üst olmuş. Çünkü on beş lira maaş alıyor, yirmi lira maaş alıyor. Bir kira olmuş otuz kırk bin lira ama arkadaşımız on beş lirayla geçinmeye çalışıyor. Yani çok büyük mağduriyetler var. Ee, bu sene ek ders zammı geldi. Belki duymuşsunuzdur. yüz kırk lira olan e, ek ders ücreti yüz altmış yedi lira oldu şu an. Ee, Ocak ayı itibariyle eğer ara, ara tatil olmasaydı bizim maaşımız otuz bin lira olacaktı. Ama ara tatil olduğu için on beş bin lira yattı. Ee, diğer aylarda yine tatiller olacak. İşte Ramazan bayramı var önümüzde. Yine ondan sonra yine dönem şey, ara tatili var. Ee, yine bu tatillerde bizim maaşlarımız kesilecek. Mesela çok basit bir örnek vereceğim. bir Mayıs İşçi Bayramı. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda da yine bizim maaşımız ne olacak? Kesilecek. Ee, nereye tutarsak tutalım, gerçekten az önce söyledim. Ee, bozuk bir düzen. İktidar yirmi beş senedir bu ülkenin başında, yirmi beş senedir bu sisteme bir çözüm bulamadı. Yama yöntemlerle e, buna çözüm bulmaya çalışıyorlar. Bakın e, devam ediyorum sözüme. E, biraz doluyuz.
Tabii buyurun.
Kusura bakmayın.
Tabii tabii anlatın lütfen.
Geçen, geçen bakanlığa gittik. Ücretli Öğretmenler Dayanışma Derneği'nin elli altıncı görüşmesini yaptık. elli altı kere bakanlığa gitmişiz. elli altı kere sıkıntılarımızı bakanlık, sendika, meclis, bütün her yere iletmişiz dosya halinde. Bakanlığın içindeki öğretmen atama daire başkanlığındaki bakanın e, çok yakındaki bir kişinin bize yaptığı saygısızlığı anlatayım size. Siz diyor kendiniz diyor ücretli öğretmenliğe başvuruyorsunuz diyor bize. Siz bunu diyor kabul ederek işe başlıyorsunuz diyor.
Yani biz öğretmenliğe başvuruyoruz. Öğretmenlik mezunu olduğumuz için, atama yapmadıkları için, öğretmen olmak için, öğretmenlik yapmak için işe başvuruyoruz. Hani atamıyorlar bizi.
Mecburen buna yöneliyorsunuz aslında.
Biz gidip inşaatta çalışacak halimiz yok. Biz öğretmenlik okumuşuz. Siz açık belirliyorsunuz, ücretli öğretmenliğe başvuru alıyorsunuz. Biz de eğitim fakültesi formasyonu olduğumuz için başvuru yapıyoruz. Siz kendiniz kabul ediyorsunuz diyor. Yaptığı saygısızlığa bakın bize. Bakanlığın içinde öğretmen atama daire başkanının ofisindeyiz. Ee, ve bize bunu söylüyor yani. Siz diyor yani demek siz şu on beş liraya çalışmaya mahkumsunuz. Siz on beş liraya çalışmak istiyorsunuz. Yani kabul ediyorsunuz. Siz bize buradan sizin aracınızla o arkadaşlara cevap verelim, o kişilere. Bizim yaşımız kırk kırk beş civarı. Sizin kendi çocuklarınız olsa bu şekilde çalıştırmaya reva görür müsünüz? Siz bir ücretli öğretmeni, bir öğretmeni bu ülkede on beş yirmi liraya çalıştırmaya utanmıyor musunuz? Sizin aracınıza cevap vermek istiyorum. Çünkü bu saygısızlığı biz bir ay önce bakanlığın içinde gördük. Siz e, yetiştirdiğiniz öğretmeni on beş yirmi liraya hiçbir özlük hakkı olmadan çalıştırmaya içiniz rahat ediyor mu? Vicdanınız rahat mı? Bu vebali nasıl kabul ediyorsunuz? Hiçbir dünyanın hiçbir ülkesinde askeri ücretin altında bir meslek erbabını çalıştıramazsınız Deniz Hanım. Bir, biz bir meslek erbabıyız, öğretmeniz. Düşünün, dışarıdaki benim geçen kardeşim geldi o iş yerine. Ek iş yapıyorum ben, geçinemiyorum. Dört tane çocuğum var, elinizden öper.
Allah bağışlasın.
İş yerine kardeşim geldi, fabrikada çalışıyor. kırk bin lira maaş alıyor. Ben ücretli yaptığım şeyi, maaşı söylerken utanıyorum. Diyorum ki ben kırk bin lira alıyorum, on beş, otuz bin lira alıyorum diyorum. on beş bin lira aldığımı söylesem utanacağım, yerin dibine gireceğim. Ben öğretmenim yani. Dışarıdaki bir insan sorduğu zaman biz on beş bin lira, yirmi bin lira alıyoruz diyemiyoruz. Yani bu çığlığı, bu bir çığlık artık. Ben bir ses olmaya çalışıyorum yıllardır. Bu çığlığı ülkenin önde gelenleri, aydınları, sanatçıları, yazarları, milletvekilleri, bakanları, bütün basın mensuplarının artık duyması lazım. Bu arkadaşlarımız mağdur edilmekten artık yoruldu Deniz Hanım.
Yani siz bizi dile getiriyorsunuz, dile getiren arkadaşlar da var. elli altı kere biz bakanlığa gitmişiz. elli altı dernek olarak. Bizi duyan yok, gözler kör, kulak, kulaklar sağır. yirmi beş senedir bu iktidar bizi duymuyor.
Bu elli altı kez, bu elli altı kez yaptığınız başvurulara hiç dönüş olmadı mı?
Ben bunu siyasi olarak evet. Ee, işte yama yöntemler yapıyorlar Deniz Hanım. Mesela e, bir artı bir, iki artı bir, pardon iki artı bir ek ders çıkardılar. on lira olan maaşınız yirmi lira oldu. Yama yöntemler, yani kalıcı bir çözüm yok. Mesela bizim önerimizde sabit bir maaşımız olsun, üstüne ek dersimiz olsun, tatillerde maaşımız kesilmesin. Ya da ücretli öğretmenliği uygulamasını komple kaldırın, yüklü bir alım yapın, hepimiz atanalım. Ayrıca emek veren bizim gibi on on beş bin civarı bir yıllardır emek veren bir kesim var. Ücretli öğretmenlik yapmış ama emek vermiş, emekli dahi olamamış. Bu arkadaşlara iade itibarlarının artık verilmesi lazım. Çünkü niye verilmesi lazım? Ücretli öğretmen niye atama istiyor diyorlar. Biz kadronun tercih edil, etmediği bütün mezralarda, köylere gittik, çalıştık. Kadrolu burada, kadrolu öğretmen arkadaşlarımız burada e, yedek olarak kalıyor. Gitmiyorlar, yedekte kalıyorlar. Yedekte kaldıkları için sabit maaşlarını alıyorlar. Oralara ücretli öğretmen gönderiyor e, Milli Eğitim Müdürlükleri. Niye gitmiyor diğerleri? Biz atamayı niye hak ediyoruz? Oralara giderek hak ediyoruz. Oradaki sobaları biz yakıyoruz. Köy yerindeki öğrencilere biz bakıyoruz. Bunu bilip de Milli Eğitim Bakanlığı da bunu biliyor. Bunu bildiği halde emekçi ücretli öğretmenler dahil göreve yeni başlayan hiçbir ücretli öğretmene düzenleme yapmıyor. Cumhurbaşkanı da ilettik bunu. E, CİMER'e de geçen e, AK Parti Genel Merkezi'ndeydik yine. E, M H P Genel Merkezi'nde ziyaret ettik. Bütün siyasi partileri de geçenki elli altıncı görüşmemizi ara tatilde ziyaret ettik. Ama kesinlikle duyulmuyor. Yani bizim artık boynumuza bir tabela takıp Ankara yoluna yürümekten başka çaremiz kalmadı. Bunu da yapacağız. Başka çaremiz kalmadı yani. Çok doluyuz. Diyorum işte yani bir doktorun ücretlisi var mı? Bir doktor iki yüz elli üç yüz bin lira maaş alıyor belki. Bir doktorun ücretlisi var mı? Niye bir öğretmenin ücretlisi var? Yani bunları içim kan ağlayarak anlatıyorum ben. Ee, gerçekten de hani biraz hem duygu yüklüyüm hem de e, e, zorumuza gidiyor artık bu uygulama. Çok zor durumdayız. Yani bizi herkesin duyması lazım.
E, o duygu yükünüz, o duygu yükünüz bize geçiyor, emin olun Levent Bey.
Yani herkesin destek olması lazım. Evet.
Ne kadar zor durumda olduğunuzu da şu an anlattığınız ifadelerden anlıyoruz. Son olarak e, yetkililere ne söylemek istersiniz buradan?
Buradan başta Sayın Cumhurbaşkanı, diğer siyasi parti liderlerine, sendikalara, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve bütün ülkenin önde gelen aydınlarına ve bütün bütün topluma mesaj göndermek istiyorum. Biz ücretli öğretmenen artık sesini duyun. Bu ücretli öğretmenler sizin öğrencilerinizi, çocuklarınızı yetiştiriyor. Bir öğretmenin psikolojisi rahat olmazsa, derse aç mı, tok mu, evimin kirasını ödeyeceğim diye girerse bu öğretmen size nasıl faydalı olacak? Özlük haklarımızın iadesini istiyoruz. Emeklilik haklarımızın iadesini istiyoruz. Düzenleme istiyoruz. Ee, sendikal hakları istiyoruz. Ee, özlük hakları konusunda bir kadro öğretmenle aynı işi yapıyorsak aynı haklara sahip olmak istiyoruz. Ya da bunları yapmıyorsanız ücretli öğretmenlik uygulamasını komple kaldırın. Bütün atamaları kadrolu yapın ve bu sömürü ve kast sistemine bir an önce dur deyin. Ee, bizi yayına aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz Levent Bey katılımınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Saygılar.
Teşekkürler.